Ya tamirci çocuk da çok yakışıklıydı.
Üzülme hayatım. Baban nasıl olsa o musluğu tamir edemez. Ben yine çağıracağım onu.
Boşuna heveslenme anneciğim. Aslan çok güzel tahmin ediyor musluğu.
Aslan o musluğu tamir etsin, sonra gelsin beni tamir etsin. <laughs>
Arızalı olduğunu kabul ediyorsun yani.
Bana bak. Sen de kendini benden iyice akran belledin ha.
<laughs> 1'de 0 ıska.
Ay, anne ne yapıyorsun ya? Küçücük çocuğa zeytin mi atılır?
Evet. Bence kafasına sürahi çakılır.
Ben içerim.
Ay ben yardım etsene kızım.
Nasıl ya? Tek başına açamıyor mu bu kapıyı?
İyi günler küçük hanım.
İyi günler buruşuk adam.
Evde yetişkin birileri var.
Olmaz olur mu? Annem, babam, anneannem, Beşer abi, ablam, diğer ablam. Seç beğen al.
Peki ev hakkında kiminle görüşmeliyim sence? Yani satın almak için.
O ben ne oldu kızım?
Ev almak isteyen bir adam var.
Hangi evi?
Yeniköy'deki yalı var ya o. Allah Allah. Hangi ev olacak bu ev?
Buyurun.
İyi günler hanımefendi. Bendeniz Fahri Karkasoğlu, müteahhit.
Müteahhit mi?
Evet, bu evi bana verin, size 2 daire vereyim. 0.
Efendim?
Yani diyorum ki bu evi yıkayım, yerine rezidans yapayım. Ne dersiniz?
Defolup gidin derim.
Anlıyorum. Çok teşekkür ederim. Rahatsız ettim. Veda ediyorum. İyi günler.
Anne ne istiyormuş?
Dayak istiyormuş.
Eyvah! Kaç kaç abi kaç kaç! Ters çevir, ters çevir, ters çevir onu kendine gelsin.
Yavrum bağırma, ne oluyor ulan? Su geliyor, cehennem mi geliyor? Ne diyorsun lan? Görmüyor musun? Yalama olmuş. Nasıl ters çevireyim? Kapanmıyor.
Göl oldu etraf.
Ne oldu Aslan?
Beklenen son.
Heh, gelin gelin hemen. Çıkın dışarıya bak, her taraf su oldu. Çıkın çıkın. Hallediyoruz hadi.
Belli belli.
Hadi gelin gelin.
Abi istersen ben bir deneyeyim şansımı, ben bir çevireyim.
Ben çeviremiyor muyum Beşerciğim? Ne bağırıyorsun millete, bizi reklam ediyorsun? Al çevir.
Hani şey olarak ben birazcık anlıyorum ya bu işten. O yönden şey yaptım ben. Ya biraz, şimdi biraz bunu bastırmak lazım biliyor musun abi? Havasızlık var abi.
Ne yapıyorsun lan?
Abi elimde kaldı bu. Aya! Yok kafa olmuyor.
<laughs> Aslan abi bu ne hal ya? Biz en iyisi hiç baksaydık.
Ulan ne yapıyorsun deve? Sıyırma mısın oğlum sen?
Ne yapayım abi ben şimdi?
Git vanayı kapat.
Vana nerede?
Viyana'da nerede olacak? Bahçede öküz.
Tamam abi hemen geliyorum ben.
Çabuk lan!
Tamam abi geliyorum.
Çık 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 çık.
Ne oldu Aslan babası?
Yavrum görmüyor musun? Su sızıyor işte.
Yalan söyleme, mahvetmişsin.
Ben yapmadım. Geri zekalı Beşer yaptı.
Atma ona.
Kızım git vanayı kapatıyor. Beşer kapat vanayı!
Abi bir şey soracağım da kızma ama. Ya sizin tesisat bayağı çürümüş ya. Böyle bir hafif dokundum, bir baktım şey oldu.
O ne lan?
Vana, ana vana.
Ana?
Bana?
Dükkanı satılığa çıkaracağım. Su parasını anca karşılarım. Oğlum sen Godzilla mısın lan? Nasıl becerdin bu işi be?
Ha? Yok vallahi orantısız güç kullanmadım abi ben ya. Çıt diye böyle elime geldi.
Yok yok, çıtmıt değil, çatırt diye kopmuş bu belli. Ay.
Damat, musluğu tamir etmekle kalmamış, vanayı da tamir etmişsin maşallah.
Kusura bakmayın üzüleceksiniz ama benden kaynaklanmadı. <laughs> Bu karaktersiz yaptı ne yaptıysa.
Ki? Aşk olsun Aslan abi. Sen ne söylediysen ben onu uyguladım.
Oğlum sen bana deli taklidi mi yapıyorsun lan? Bak sana kafa atarım ha Beşer. Hakikaten kafa atarım.
Boş.
Ben mi dedim git bana yıkır diye?
Boş ver Aslan, olan olmuş. Yani baksana su oluk oluk akıyor, ne yapacağız?
Git ara lan İSKİ'yi gelsin kapatsınlar şunu git. Salak. Gider telefonun kablosunu da kopartırsın. Ben giderim.
Sen bırak damat, ben bu işi hallederim. Ayrıca evin dibine kibrit suyu ekmeden ben bu işi halletmek istiyorum.
Anneme katılıyorum Aslan. Hadi kızlar içeri.
O çocuğu çağıralım mı?
Gördün mü bak karizmayı da çizdirttirdin. Sen ne gülüyorsun kız?
Vallahi buradan bakınca çok komik görünüyor. Ne yapayım?
Gördün mü bak müttefikleri de kaybettik.
Babacığım ne yaptınız ya siz? Baksanıza halime.
Kızım sen geri zekalı mısın? Bu kılıkta bahçeye çıkılır mı yavrum benim?
Ya baba gördüğün gibi köpüklü kaldım. Ne yapabilirim? Durulanmam lazım.
Tamam. Adres doğru. Ne zaman gelirsiniz? Gelmesen de fark etmez zaten, su parasını kendi ödüyor. Yok yok, size demedim. Tamam, bekliyorum. Sağ ol. Sağ ol çocuğum, sağ ol.
Abi istiyorsa şu suyun altına gitsen berrak su. Hem yazık günahtır.
Beşer hakikaten öldürürüm bak seni. Samimi söylüyorum bak. Git yavrum halanlarda yıkan hadi çık çık. Nereye gidiyorsun kızım?
Halamlara gidiyorum.
Kızım gel üstüne bir şey giy. Öldürtme kendini bana.
Ablacık nereye gidiyorsun?
Halamlara banyoya gidiyorum.
Bekle ben de geliyorum.
Ay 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 mutfak göl olmuş resmen.
Bırak kendi temizlesin.
Ay anne boş ver ya, daha fena yaparlar. Kızlar nereye? Ya anne öf diyorum sana artık ya. Bu halde nereye gidebilirim? Yıkanmaya gidiyorum. Aa sinire bak. Öfmüş.
Göster lan baş parmağını. Baş parmağını. Getir tak bakayım şuraya. Tak tak tak. Aferin. Su kesilene kadar böyle duruyorsun.
Abi ciddi misin sen?
Beşer su.
Neyse abi en azından fazla su kaybını önlemeye çalıştım.
Sen önledin değil mi?
Yok hani ben İSKİ adına şey ettim. Neyse abi hadi bana müsaade. Yarın görüşürüz abi.
Oh ne güzel be. Bizi susuz bıraktın. Git eve aç musluğu. Getir suları. Bir de zil tak oyna. Pis herif.
Ne oynaması abi ya? Kezban aramıştı ya. Yarın gelecek. Ben gidip evi toparlamam lazım. Ne yapacağım abi ben o işi?
Bana ne oğlum? Onu bana kırmadan önce düşünecektin. Hah düştün kucağıma işte.
Ya Aslan abi kurban olayım sana. Ben ne yapacağım ya?
Ya bana ne oğlum? Seni sevgilinden, nişanlından, beşik kertmenden bana ne? Evi su basmış. Gideceksin diyeceksin. Kusura bakmayın. Ben bu işi yapamıyorum, özür dilerim diyeceksin. Çıkacaksın için içinden.
Yok ya yiyorsun sen söyle. Kızın tam 16 tane abisi var.
Tükürerek boğarlar seni söyleyeyim.
Yok yok merak etme. Bunlar önce boğuyorlar sonra tükürüyorlar. Kurban olayım sana. Bana yardımcı ol. Bana bir akıl ver, bir fikir ver, bir şey yap.
Tiksindir oğlum kendini. Git pırt yap yanında. Lahmacun ye soğanla. Sarımsak ye git falan filan işte ne yapıyorsan yap bana ne.
Bak bu güzel bir fikirmiş ha. Evet evet.
Bence öyle olur. Ya da nişanlıyım de en güzeli o. Bak nişanlıyım de. Kızı kandır yani anlatabiliyor muyum?
Bak bu daha güzel bir fikir. Ama peki bana dese ki nişanlı nerede ben ne yapacağım?
Oğlum formalite icabı gideceksin bir kıza diyeceksin durumum böyle böyle. Benimle nişanlan. O gittikten sonra da nişanı atarsın bu kadar basit.
Nereden bulacağım yarına kadar abi ya?
Oğlum sen iyiden iyiye bana bir karım bul diyorsun. Ben çözemedim seni ya. Allah Allah. Git kardeşim ne yapıyorsan yap.
Enişte, Beşer Böcek, hadi yemeğe, hadi hadi hadi.
Hah, aranan kan bulundu. Bu alemde ondan daha tecrübelisi yoktur, haberin olsun Beşer.
Yok artık, daha neler. Mümkün değil, kabul etmez yani. Sence kabul eder mi?
Bilmiyorum, bakacağız. Gel bakayım. Sen benim dediklerimden çıkma.
Tamam Aslan abi, kurban olayım sana ya abi.